Oo, örgüler çok güzel oldu bence. Sizce? Şimdi çatı katında. İlk önce gözleri mi yapsam ya? Ne yapsam? NYX'in bu bazını gözümün üstüne süreceğim. Şimdi vücut boyasıyla savaşçı efekti yapmak istiyorum. Bakalım şununla boyayabilecek miyim? Umarım boyanır. Güzel. Gölgelendirmeyi görmediniz. Çünkü başlatmamışım. Gölgelendirme yaptım, görmediniz. Şu iç taraflara koyu siyah geçtim. Daha boyutlu olsun diye. Aynı şekilde buraya da böyle iç taraflarına koyu geçtim. Fark ettiyseniz dış tarafları daha açık renk. Biraz daha boyutlu gözüksün diye yaptım bunu. Şimdi NYX'in diğer vücut boyası olan altın rengi alıyoruz. Çünkü artık güneş tanrıçasını hissettirmem lazım size. Peki bunu nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Fırçamızı alıyoruz. İlk önce NYX'in şu iki rengini, iki sarı rengini karıştırıp göz pınarlarıma süreceğim. Çünkü ilk önce bu altın rengini yaparsam bulamaç gibi oluyor. İlk önce alt kısmına bundan geçmem lazım. Hatta parmağımla yapacağım. Çünkü fırçalar istediğim kadar şey yapmıyor. Şimdi bu altın sarısına banıyorum. İyicene, iyicene, iyicene. Bakalım ne kadar gözükecek.
Güneş tanrıçası demek ben buradayım demek. Ortalığı yakarım demek. <laughs> Değil mi ama? Her zaman lider ruhlu ve gerçekten lider olan bireyler. Bence güneş tanrıçaları keskin görüşlüler. Evetse evet, hayırsa hayır. Yani kararını değiştiremediğiniz insanlar varsa o potansiyel bir güneş tanrıçası olabilir. Böyle baktığımda düzgün olmuyor ama şu bakışta şöyle çizgi gibi olmasını istediğim için eyelinerla mı yapsam? Şimdi beyaz eyeliner'ı alıyorum. Gözlerimden sanki gözyaşı akıyormuş gibi beyaz yapmak durumundayım. Çünkü buralara altın rengi yapacağım yine. Güneşi simgelediği için o renk. Ay. Ay lense dokundum. Gözüm kaydı ya. Ya ben gerçekten makyaj yaparken konuşmayı unutuyorum ya. Nasıl yapacağız bu durumu? Yakmak geliyor. Yani bu demek oluyor ki güneş tanrıçaları asla geri adım atmaz. Biriyle küs müsünüz? Özür dilemezsiniz. Karşınızdaki kişi sizden özür dileyecek. Çünkü siz güneş tanrıçasısınız. Bence haksızsanız bile burnunuzu yerden almazsınız. <laughs> Burnunuz düşse yerden almazsınız yani. Haksızsanız bile diyorum. Bence güneş tanrıçası benim için onu ifade ediyor. Böyle çok hakkaniyetli bir tanrıça olarak canlandırmıyorum onu kafamda şu an. Hani dinlemeden yakıp kırıp döker. Güneş tanrıçası bir ortama girdi mi baktırır. Asla, zaten makyajımdan da belli olduğu gibi doğal takılan tiplerden değil ya. Kendisi de zaten baktırmayı sever. Sadece bir ortamda kendisine bakılsın ister. Bu yüzden takıp takıştırır, simleri döker, gelinin kız kardeşi gibi süslenir. Ama yalan yok, yakıştırır. Bence güneş tanrıçaları nasıl giyineceğini bilen insanlar.
Sonuçta güneş tanrıçaları çok fazla kusur arar ve kendilerinde en ufak bir bile bir kusur olsun istemezler. Mükemmelliyetçidirler. <laughs> Reklam yapmayalım ama malumunuz bir sakız var ki onun altın yaldızlı kağıdını kullanmak istiyorum. Bunu önceki videolarımdan birinde de kullandım. Fakat kameramın arızasından dolayı gözükmedi. Toprak bükücü makyajımda altın yaldızların sahibi bu sakızdı. Ama dudağımı mı acaba bu kağıttan yapayım? Yoksa buralarına bence boncuk yapayım. Dudağımı mı kağıttan yapsam, ne yapsam ya? Ben gözümün bu tarafını yapayım. Kirpiğimizi takalım ve aynı zamanda yüzümün bu tarafını yapalım. Yes, geldim. Kirpikleri yine dış tarafa, <laughs> kirpiklerimle çok alakasız bir yere yapıştırdım. Çünkü öyle daha güzel gözüküyor bence. Çok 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 keskin yüz hatları yapıyorum. Hem de zaten savaşçı gibi bir makyaj yapmak istediğim için doğallık söz konusu değil. Highlighter'ımızla burnumun ucuna dokunduracağım. Sonra yanaklarıma amblemimi unuttuk. Şimdi şuraya, tam ortaya. Şimdi gene şu turuncuyu alıyorum. Yine alnıma koyuyorum. Evden şöyle sarı boncuklar buldum. Onları böyle gözyaşı gibi bir sürü yapıştırmayı düşünüyorum. Buraya mı dökeyim? Bravo. Bravo. Evet. Nasılım?
Şimdi bunu böyle elime sürdüm, sürdüm, sürdüm. Birazcık böyle vücuduma süreyim. Falım kağıtlarını kestim bu arada. Şimdi yapıştıracağım. Evdeki alüminyum folyoyu aldım. Bu vücut boyasıyla altın sarısını alüminyum folyoya yedirdim. Şimdi ben bunu dudağıma yapıştıracağım. Bunu biraz <laughs> düzeltmem lazım ama böyle olmaz. Evet. Son olarak şöyle. Burası da oldu ama orayı keseceğim. Evet, makyajımın bitmiş hali bu şekilde. Vay, bayağı böyle bir film karakteri gibi olduğum gibi hissediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Nasıl buldunuz? Aşırı merak ediyorum. Gerçekten şey olarak, ince işler olarak şu yapıştırıcılar sadece yordu. Onun dışında çok bir şey yorduğunu söyleyemem. Çok zevkli bir makyajdı bence. Güneş Tanrıçası'nı size biraz daha tanıtmak isterdim aslında. Bu karakterden biraz daha size bahsetmek isterdim. Ama o kadar böyle hani çünkü düşünmeden oturduğum için kameranın karşısına sizle beraber karar veriyorum. Neyi ne yapsam, ne kadar yapsam vesaire. Dolayısıyla onu düşünürken aynı zamanda konuşamadım. Ama az ve çok beni anlamışsınızdır. Bu karakteri yeterince tanıtmasam da size, siz böyle bir güneş tanrıçası olmak ister miydiniz? Bana söyleyin o zaman. Aşağıya yorum olarak bırakın. Güneş tanrıçasını beğendiniz mi? Siz güneş tanrıçası olmak ister miydiniz? Veya siz güneş tanrıçası olsaydınız neyi nasıl yapardınız? Mesela şunları, tacımı nasıl yaptım? Her şeyi evde yaptığımı gördünüz. Sakız çöplerinden, alüminyum folyolardan, bant ve <laughs> tellerden bir sürü şey yapılabiliyor. Kaşlarımı acaba daha belli edeyim mi? Emin değilim. Eğer bu güneş tanrıçasını beğendiyseniz ya da sadece emek verdiğim için bile bu videoyu beğenirseniz çok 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 sevinirim. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız da lütfen abone olun ve aşağıya yorumlarınızı, eleştirilerinizi bırakın lütfen. Hayal dünyama hoş geldiniz. Bu ilk bölümümüz değil. Diğer bölümlerimi izlemek için mutlaka kanala uğrayın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, benle kalın, sağlıkla kalın ve saçımı nasıl açtığımı merak ediyorsanız da yine kanala uğrayın. Şuradaki kartlarda bırakıyorum. Aynı zamanda saçımı renkliye boyayacağım. Bakalım ne renk oldu.
Göreceksiniz. <laughs> Şu an dudaklarıma bakacağım nasıl gözüküyor diye. Ona göre çıkarıp burayı tekrar çekeceğim. Öyle. O zaman hepinizi öpüyorum. Güneş tanrıçası buradan gidiyor. Sizi selamlıyor ve güneşiniz hep sizinle olsun. Işığınızı her zaman yansıtın. Güneş tanrıçası her zaman sizinle. Peki siz ne kadar güneş tanrıçasısınız?